Aracımız Mercedes C yüz seksen W iki yüz beş kasa. Bu aracımızın orijinalinde altmış dört renk seçenekli ambiyans aydınlatma paketimiz mevcut. Biz bu aracımıza ekstradan ön airventler ve ön taraftaki A M G çıtamızı taktık. Gel dostum, içeriden çek. Arkadaşlar, ürün soket soketedir. Delme kesme hiçbir işlem yoktur. Söktak vardır sadece. Şöyle arabamıza binelim. Işıklarımızı da kapatalım. Ayarlara geldiniz. Aracın tablet menüsünden. Burada tablet menüsünden ışık ayarları var. Açılmasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, airventlerimiz orijinalde kapıda yanan ışıklarımızla, şurası orijinal bölge zaten bu arabada mevcuttu. Orijinal bölgede yanan ışıkla aynı şekilde yanıyor. Arkadaşlar, hiçbir şekilde dediğim gibi kesme biçme olayımız yok. Soket soketedir. Tabletten ayarlar bölümüne girip ambiyans aydınlatma ayarına girdiğimiz zaman rengini değiştirdik. Ön kapının burası orijinal arkadaşlar, bakın. Burası orijinal. Burada olan bölge orijinal. Bu aracımızda zaten var ve altmış dört renk seçenekli var. Biz bu çıtamızı ve ön airventlerimizi taktık. Ekstradan arka airventler, Burmester tweeterlarımız ve hoparlör kapaklarımız da mevcut. Yine aynı şekilde aynı sistemde çalışır. Delme kesme hiçbir işlem yoktur arkadaşlar. Aracın orijinal menüsünden gayet güzel, orijinalmiş gibi çalışır. Müşterimize hayırlı olsun. Arkadaşlar, bizi takip etmeyi unutmayın. YouTube'dan, Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Yakında çok güzel kampanyalarımız var. Yaz kampanyaları, onlardan faydalanın. Müşterimize hayırlı olsun. Güle güle kullansın.